Herkese günaydın. Biz biraz oldu uyanalı. Derin tabii daha erken uyandı. Ama sağ olsun annem baktı ben biraz dinlenirken. Ben de uyandım. Kahvaltısını verdim. Derin pek yemedi ama işte hala kapalı. Biz de kendimizi bahçeye attık. Derin biraz bahçede oynuyor. Balıklara bakıyor. Kumla oynuyor falan. Öyle. Günaydın hayatım. Günaydın. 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 Gel bakayım bahçemizi gösterelim. Ha? Gel bakayım. Bak yine ara vız vızı mı söyleyeceksin sen? Şöyle gördüğünüz gibi bahçe biraz dağınık. Bu daha önce aldığım çiçekleri babam ekmişti. Çünkü bana kalsa aylardır orada ekilmezdi, beklerdi. Böyle ekli şu şekilde. Bunları böyle yaptı. Sonra diğerlerini de buraya böyle yaptı. Derin hala küçük olduğu için bu tarz şeyleri Derin'le yapamıyorum. Çok istiyorum yapmayı. Ama Derin'in biraz daha büyümesi lazım birlikte yapabilmemiz için. O yüzden böyle heyecan yapıyorum, hevesleniyorum ama sonra yapamayınca da yani onu da zorlamak istemiyorum çünkü <laughs> daha çok küçük yani. O yüzden ben bugün bu bahçeyi biraz toparlayacağım. Çimleri falan yolacağım mı diyorsunuz, ne diyorsunuz? Çimleri biçmem mi lazım? Ne, işte anladınız yani. Uzamışlar çünkü bayağı. Ondan sonra biraz etrafı toplayacağım. Derinin kum alanını biraz toplayacağım. Ondan sonra Derin'in havuzunu tekrar söndürüp şey yapmam lazım. Kaldırmam lazım. O yüzden biraz burayı bir toparlamam lazım. Çünkü sanırım bir haftadır elim dokunmuyor hiçbir şeye. Bugün günümüzün çoğunu sanırım bahçede böyle geçireceğiz. Derin şapka takmayı sevmiyor. O yüzden böyle şapkası her zaman dolaşıyor. Güneş de sürekli tepesinde. Bahçemizi gösterelim mi? Bu bahçeyi her sene çok değiştirirdik. Yani zevkle yapardık. Ben, kardeşim, eşim. Ama nedense bak görüyor musunuz? Derinin şeyi bile orada önlü. Nasıl dışarı çıkmışsa hiç bilmiyorum. Aşkım onların üstünde dolaşırsan bak bir şeyler ısıracak yine seni. Çünkü ilaçlanmadı. Aferin sana. Ah köpek. Köpek. Şu komşumuzda iki tane köpek var. Şu yanda da bir tane var.
Bakın burada da biraz çiçek var. Sonra buraya da biraz ektik. Ay, arı etrafında vız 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 dolaşıyor. Biraz <laughs> önce derinin sululuğuyla suladım çiçekleri. Kendimkini bulamadım. O yüzden 10 defa doldurmak zorunda kaldım. Bu da bizim balıklar. Böyle ici bici kiçi tiçi dermişim. Tabii ki değil. İsimleri yok. Sadece balık. Balıkları 2 senede bir yerini temizliyor, yeniliyor. Çünkü çok uzun bir işlem yani bunu çıkartıp tekrar yapmak bayağı uzun sürüyor. 2 senede bir hemen hemen o zaman tam kirleniyor, yapıyor. Bir şekilde böyle küçük bir alanımız var. Çok daha güzeldi ama bu mavi bezi, bez değil de bu naylon gibi bir şey babam serdi ki temizlemesi kolay olsun. Aslında pondtu yani, hiç bu bez falan gerekmiyordu. Ama temizlemesi daha kolay olsun diye böyle bir şey yaptı. Tabii görüntüyü bozdu. Ama en azından <clears throat> mavi seçmesi iyi bir şey yani. Ne yapıyorsun? Bu odalarda neler var? <laughs> Hiç girmek bile istemiyorum. Burada neler var hiç girmek istemiyorum. Bak anladınız mı? Mesela bunların hepsi falan yolunması lazım. Çünkü yani çok biçimsiz duruyor böyle. Bayağı uzadılar. Bunların falan süpürülmesi gerekiyor hep. Uzun iş. Tatile gittiğimizde şu şeyi kullanıyoruz. Arabanın üstüne koyuyoruz. İçine de valizlerimizi falan yerleştiriyoruz. Çok güzel oluyor. Aşkım biraz önce gösterdim balıkları. Sen gelmemiştin.
Dede.
Balık. Sürekli dedesiyle geliyor. O yüzden dede dedi acaba. Nerede balıklar? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Ağzını koyma oraya, pis. Biraz mızmız. Gel şapkamızı takalım. Aferin sana. Bu şapka benimdi. <laughs> Tabii yani bir 10 sene önce. Şimdi derin takıyor. Bak anneye. Çıkarma aşkım, çıkarma. Çıkarma, bak baba ne yapıyor? Bak baba ne yapıyor? Aşkım burası hep toz oluyor. Gel içeri geçelim. Gel.
Şimdi ben kabalaca üstünden aldım. Terliyorum, kusura bakmayın yani. Hastalık da terletiyor. Derin oyuncaklarını biraz toparladım. Serhat da kendi düşündü onu yapmayı. Ondan sonra şimdi şu kumu çöpe falan atacağım. Burada biraz daha kum var çöpe atılması gereken. O şekilde birazdan çimenlik daha güzel görünecek. Onlar yok olduktan sonra ondan sonra da ağaçların çıkan kısımlarını yapmam lazım. Bakar mısınız? Hemen suladıktan sonra biraz daha çıkmaya başladı. Çok garip. Hala devam ediyor. Bir şeyler yapıyor vallahi. Gözümün altı nasıl çökmüş ya. Üf. Ah, Derine müzik dinleterek böyle yemek yediriyorum. En uyuz olduğum şey de çocuklara böyle televizyon karşısında veya işte böyle telefon karşısında bir şeyler yedirmek ama hasta olunca demek insan yapıyormuş yani. Bu şekilde fark etmiyor yediğini, yiyor. Ve benim için de şu an en önemlisi midesine bir şey geçmesi yani. O yüzden hiç fark etmez. Kivi yaptım. Kiviyle muz da yaptım. Yanında onu da arada bir veriyorum. Böyle kaymaklı bal da arada bir veriyorum. O şekilde birazdan da uyutacağım kendisini. Ben de kendime limonlu çay yaptım. Yani iyi gelir mi bilmiyorum ama Derin uyuduktan sonra ben de biraz dinleneceğim. Bir duş alacağım ve uyuyacağım yani. Çünkü işe de gitmem gerekiyor bugün. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ama yapmak zorundayız yani. Arkadaşlar biz biraz önce uyandık. Derin 2 saat uyudu. Ben de yanında uzandım biraz. Uyandığımda gözüme inanamadım. Babam şu gördüğüme ne tepki verecek yani bilmiyorum. Serhat niye böyle saçma bir şey yaptı onu da bilmiyorum. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Güzelim alanı neye çevirdi? Yani şuraya bakar mısınız? Babam var ya sinir olacak şimdi. Bu ne? Derin burada ne güzel oynuyordu. Bu ne? İşten çıktım ben şimdi, mutluyum. Her iş çıkışı tabii ki mutlu olurum yani herkes gibi. Her neyse. Şimdi şeye gidiyorum. Kardeşimin evine gidiyorum. Annem, babam bir de Derin oraya gitti. Bir saniye. Fokus, fokus, fokus yapmam lazım. Kaza yapmasam iyidir.
Her neyse. Evet, şimdi oraya gidiyorum. Ay. <laughs> Çok zoom oldu. Ben de Akay'ı görmüş olurum. Çünkü Akay'ı görmedim. Pazar gününden beri. Pazar günü görmüştük herhalde. Evet, pazar günü görmüştük. Ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim sanki de. Unuttum. Allah'ım. Ha, şunu diyecektim. Sanırım en son çektiğim video şeydi. Bahçede, o bahçenin o halini gördüğümde çekmiştim. Ondan sonra Serhat aşağı indi. Dedim ne yaptın dedim. Yani bahçeyi ne hale getirdin? Ne yaptın dedim. Durdu. Ha. Dedim bahçeyi ne hale getirdin dedim. Ne yapıyorsun? Şey dedi. Onların hepsini biçecekmiş. Sonra güneşten hepsi kuruduktan sonra hepsini düz bir hale getirecekmiş. Ki hepsinde, çünkü bazı yerlerde çimen çıkmıyordu. Dedi hepsi kuruduktan sonra düz yapacağım. Ondan sonra çim tozları var. Böyle döküyorsun, çim çıkıyor yeşil falan. Dedi onlardan alıp dökeriz dedi. Daha böyle gür ve şey çıkar, yeşil çıkar dedi. <laughs> Kardeşimle yolda karşılaştım. Kemal.
Hello.
Sen nereden geliyorsun?
O videoları koyma ya. Sonra döner kıskanıyorlar.
Kim? Döne mi?
Ha.
Doğru. Bayağı bir kıskanç. Kıskanç. <laughs> Kardeşim. Ay şimdi kızmasın Kemal.
Yenge kıskanç biraz.
Evet, biraz kıskanç bir yengeniz var arkadaşlar. Her neyse, gidelim bebişimizi görelim.
Dayısı gelmiş. Dayısı gelmiş.
Hello.
Hello. Kim gelmiş?
House is hot, man.
Hello.
Okay.
Hello.
Halası da gelmiş. Halası da ölsün buna.
Derin.
Hello.
Akay doğduğunda geldiğimizde Derin'e oyuncak getirmiştim buraya birkaç tane. Şimdi onlardan bir tanesini yapıyor, puzzle yapıyor. Gören var ya, sanki cimden geliyorum der. Gerçekten çok terliyim. Terliyorum, hala da terliyorum. Kendime şimdi birazdan şey yapacağım, ilaç yapacağım, içeceğim. Limonlu su da içeceğim. Kendimi inanılmaz kötü hissediyorum. Saat 9'a çeyrek var. Gelirken yolda Derin uyudu. Çok da iyi oldu çünkü enerjim yok yani. Derin'i uyutacak enerjim yok. Annem babam orada kaldı. Bebeği banyo edip öyle gelecekler.
Oh, Derin de 2'den bu yana uyumuyordu zaten. O yüzden annem arabada uyuyacağını söylemişti. Öyle de oldu yani, uyudu arabada. O yüzden gelir gelmez onu yatağa indirdim. Ben de aşağı şimdi indim hemen. Dediğim gibi kendime bir çay yapayım, kendime geleyim. Bilmiyorum kendime gelir miyim? <laughs> Onu da bilmiyorum. Sizden çok özür dilerim. Yani hasta olunca gerçekten bir de tek kişi vlog yapıyorum. Yani eşim ya da bir başkasıyla birlikte yapmadığım için onlar da alıp bir şey yani vlog yapamıyor. Tek yaptığım için hastaysam hastayım yani. <laughs> Güç yok, enerji yok, yani motivasyon yok, istek yok, olmuyor. Çünkü kafam şu an zonkluyor, yani kafamı zor kaldırıyorum. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama baksana parlıyor burası yani terden artık. Umarım iyi olurum diyorum ama her geçen gün daha da kötü oluyorum. Ben bu vlogu burada sonlandırmak zorundayım çünkü sizi de sıkmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı ve sevmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.